Evet beyler.
Evet. Şimdi balık çorbası içiyoruz.
Maçkova'ya geldik. Güzelce bir balık çorbası içelim.
Evet.
Bunların biliyorsunuz kebapçeleri meşhur, yemekleri meşhur. Artık hangisi bize damak tadımıza uygunsa ona göre hareket edelim. Serhat abi, çorba harici ne istiyorsun? Şopka salata yiyelim.
Kebabı meşhur dedim.
Kebapçı güzel. Bulgar danasıyla beraber. Seversiniz. <laughs>
Getirsinler bakalım. Domuz olmadığı sürece mesele yok.
Bulgar danası işte.
<laughs>
Bize neydi?
Tabiri öyle midir? Bulgar danası diye mi geçiyor?
Yani ben dilime varmadığı için söyleyemiyorum malum şahsı.
O zaman
Bulgar danası diyorum.
Takipçilerine şunu söyleyebilir misin? Size Bulgar danası var, yer misiniz diye sorsalar yesinler mi yemesinler mi?
Kimin sorduğuna bağlı.
Yani Müslüman biri sorar bunu büyük bir ihtimal.
Müslüman.
Gayrimüslimle şey olmaz mı?
Abdurrahman abi.
Öyle bir sorusu olmaz.
Извинявай. Три супички риба. Имате ли?
Има.
Добре. Три хляб с чесън.
Добре.
Два шопка салата. Şey istiyorsunuz mu? Köfte möfte tarzı bir şey.
Bulgar danasından değilse olabilir.
Ortaya bir kebapça söyleyelim, yiyelim.
Yok abi, lazım değil.
Сега takım.
Супичките три ли ги пускаме тях?
Да.
Добре. За пиене нещо или по-късно?
Sanat manat var.
Пилешко нещо има ли?
Пържоло, шишче, пилешки хапки, пилешка супа също има.
Varmış ya.
Tamam, bir çorba içelim sonra ondan.
Добре. Posta poruç.
Добре.
Olabildiğimizden şart.
Evet. Siparişi verdim. 3 tane balık çorbası. Meşhur alabalık. Derenin kendi çorbası. Sarımsaklı ekmek söyledim. İki de salata söyledim. Çok güzel salata var. Bundan bakalım ileri doğru uçuyor.